Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Google Asistan'ı OK Google diyerek nasıl aktif hale getirebileceğimizi öğreneceğiz arkadaşlar. Başlamadan önce bu videoyu beğenirseniz ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Telefonunuzun menüsüne girin. Ardından arkadaşlar normal Google var. Google Chrome değil. Buna girin. Sağ altta diğer seçeneği var. Buraya tıklayın. Ardından ayarlara tıklayın. Burada görmüş olduğunuz gibi Google Asistan var arkadaşlar. Buraya girdikten sonra Voice Match var arkadaşlar. Voice Match'e tıklayın ve OK Google dediğinizde asistanınıza erişin tikini aktif hale getirin. Evet, bütün yapmanız gereken işlem bu kadar. Artık telefonunuz OK Google dediğinizde Google Asistan aktif hale gelecek ve size yardımcı olacak. Bütün yapmanız gereken bu kadar arkadaşlar. Tekrarlayacak olursak Google'a girdiniz. Diğere basınız. Ayarlara girdiniz. Google Asistan, ardından Voice Match, OK Google tikini aktif hale getirin. Evet, ben izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım bu video faydalı olmuştur. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.